Geldik. Kayseri Bilim Merkezi beşinci Bilim Şenliği açılış törenini hayata geçiriyoruz. Tabii ya öğrenen ol ya öğreten ol. Üçüncüsü olma helak olursun diyen bir öğretinin sahipleri olarak kendimizi yenilemek, bilimin ışığında yolumuzu herhalde devam ettirmek hepimiz için olmazsa olmaz olmalı. Altı tane bilim merkezinden birisi Kayserimizde böyle güzel bir ortam, önemli bir merkez. Bunun kadri kıymetini hepimiz bilmemiz gerekir. Elbette Milli Eğitimimizin e, Çetinşen Bilim Merkezi, yeni yapılan Murat Kantarcı Bilim Merkezi, bunların arasında Develi'mizde yine Milli Eğitimimizde işbirliği halinde hayata geçirdiğimiz bir bilim merkezi, e, bilimi çok önemseyen ve bu yönde gayretlerini sürdüren bir yerel yönetici olarak çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu açıdan bilime aç, bilgiye muhtaç, meraklı, ilgili yavrularımızı görünce sözlerimize e, Nobel ödüllü bilim insanımız değerli Aziz Sancar'ın öğüt niteliğindeki sözleriyle başlamak isterim. Ne diyor? Bütün enerjinizi işinize verin. Bilim öğrenmeye çalışın. Günlük dedikodularla uğraşmayın, vakit geçirmeyin. Gereği kadar öğrenin. Aşırıya kaçmak üretkenliği öldürür şeklinde bir tespitte bulunuyor. Sancar hocamızın başarıyı kısmen böyle özetleyen sözlerinden sonra elbette ki bizler dedikodulara kulağımızı tıkayacağız, bilimle uğraşacağız, önümüze bakacağız, işimize bakacağız. İşimizi öğreneceğiz, bilgi edineceğiz, araştıracağız, okuyacağız, okutacağız. Bütün bunların yanında somut şeyler üretmek değil sadece, bununla birlikte manevi öğretileri de göz ardı etmeyeceğiz. Tarihimize, geçmişimize bakarak bu geçmişimizi geleceğe taşıma yönünde de gayret göstereceğiz. İlmin yaşı olmaz. Evet, e, onun için tüm e, katılımcılara, tüm vatandaşlarımıza gayret göstermesi gerektiğini de böylece hatırlatmış oluyoruz. Gençlerimiz önemli ama herkesin bizim için çok çok önemli. Yeni bilgi öğrenmek, yeniliği ortaya koymak, üretmek şeklindeki bir anlayışla yaklaştığımız zaman bilimi keşfeder, yenilikleri ortaya koyarız. İşte Türkiye'deki altı TÜBİTAK destekli bilim merkezinden birisi olan Kayseri Bilim Merkezi, on bin metrekarelik kapalı alanı, elli beş bin metrekare alanda yüzden fazla deney düzeneği, Türkiye'nin yüz dokuz koltuk ile en yüksek kapasiteli planetaryumu, etkinlik ve eğitimlerin gerçekleştirildiği robotik, sanat, fen atölyeleri, özel tasarım galerileri, kütüphanesi, ayrıca bilim kamp ve şenlikleri gibi etkinlikleriyle sizlere kollarını açmış bekliyor.
Şükürler olsun Kayseri Bilim Merkezimiz kurulduğu günden bu yana tam dört yüz yetmiş bin, yani yaklaşık beş yüz bin kişi tarafından ziyaret edilmiş durumda. Demek ki bilime ve bilgiye önem veren bir şehirde olduğumuzu hep söylüyoruz ya, makarrı ulema, makarrı evliya, veliler ve alimler şehri Kayserimizin kadri kıymetini bilmeliyiz diyoruz. Evet sevgili gençlerimiz, sizler bizim için çok çok önemlisiniz. Bilim merkezimizde neler yaptığımızdan kısaca bahsedecek olursak sizlere, Kayseri Bilim Merkezi farklı yaş gruplarından farklı birikime sahip bireyleri bilimle buluşturan, bilim ve teknolojinin önemini her zaman göz ardı etmeyen, aynı zamanda anlaşılır ve ulaşılır bir hale getirmeye çalışan bilimi bir yaklaşım sergilemekteyiz. Kayseri Bilim Merkezi bünyesinde düzenli olarak bilim kampları, tematik kamplar, doğa kampı, astronomi kampı gibi sömestr kampları, hafta sonu atölyeleri, okul grupları atölyeleri, gökyüzü gözlem günleri, bilim şenlikleri gibi etkinliklere fırsat vermekteyiz. iki bin on yedi yılının başından bugüne binden fazla bilim adamını bilim dallarını kapsayan atölye çalışmasıyla gerçekleştirirken yaklaşık on beş bin öğrenciye de böylece ulaşmış olduk. Milli Eğitim Müdürlüğümüz ile işbirliği içerisindeki Kayseri Bilim Merkezi eğitmenleri eşliğinde okul gezileri gerçekleştirilerek tüm dönemlerde iki yüz on bin öğrenci ziyaret edildi. Kayseri Bilim Merkezi'ni daha aktif kullanmak, bilime olan ilgiyi daha da artırmak için bu alanlara ek olarak seçimlere, seçimler öncesi dile getirdiğimiz Bilim Akademisi projemizi de hayata geçirmiş bulunmaktayız. Henüz Ağustos ayında gerçekleştirilen Bilim Akademisi programı kapsamında sekiz on yedi yaş grubu öğrenciler yaş gruplarına göre Fen Akademisi, Astronomi Akademisi, Sanat Akademisi, Robotik Akademi gibi programlarla eğitilmeye çalışıldı. Tematik alanlarda gerçekleştirilen Bilim Akademisi'ne katılan öğrenciler pandemi koşulları çerçevesinde on beşer kişilik gruplarla dört hafta süreyle eğitildi. Pandemi döneminde eğitimlerimiz tarafından, eğitmenlerimiz tarafından hazırlanan çevrim içi videolar tam on altı bin vatandaşımız tarafından takip edildi. Kısacası faaliyetten faaliyete, hizmetten hizmete e, koştuk. Hiçbir zaman mazerete sığınmadık ve e, tekniğin, bilimin ışığında günün koşullarına uyarlanmış çalışmalarımızı yaptık. TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenlikleri çağrısı kapsamında Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Kayseri Orman Bölge Müdürlüğü, Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü, Abdullah Gül Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi e, gibi e, üniversitelerimizce desteklenecek olan Üç gün sürecek olan Kayseri Bilim Merkezi beşinci Bilim Şenliği yüze yakın deney yap atölyeleri, randevulu atölyeler, bilim gösterileri, sahne gösterileri ve söyleşilerle inşallah dolu dolu geçecek. Öğrencilerimizle bilim merkezimiz böylece buluşmuş olacak. Ben emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Bu yapılan çalışmaların şehrimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Beş üniversitesiyle elbette ki Teknopark'ıyla Kayserimiz ayrı bir gururumuz diyor. Katılanlara da ayrıca teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalar için Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Memduh Büyükkılıç'a çok teşekkür ediyoruz.